Whiteout Survival oyunumuzdan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün banka özelliği nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır? Kısaca ondan bahsedeceğim. Şu kısımdan tekliflere geldiğinizde en sonunda banka diye bir menü var. Üstündeki açıklamayı kısaca okuyalım. 1. Elmaslarını bankaya koyup belli bir süre sonra geri çekerek daha fazla elmas elde et. 2. Tek seferde sadece bir kasa kiralayabilirsin. 3. Fırın seviyesi arttıkça yatırabileceğin elmas miktarı da artar. Yani şu anki benim <clears throat> fırın 26, 4800 elmas yatırıyor. Ben günlük olarak kullanıyorum. Oyunu parasız oynayan, benim gibi parasız oynayanlar için ideal yani. Her özelliğini sömürelim böyle. Mesela bir haftalık vade var. Günlük kazanç %0.7. Yani 4800 yatırırsanız 4800'ün %0.7'si üstüne ekleniyor. Minimum yatırma 100, maksimum yatırma 4800. Dediğim gibi bu fırın seviyesi yükseldikçe daha da artıyor şu kısım. 15 günlük yatırma var. Bu da %1.3. Bu güzelmiş bak. Bir de bir aylık var. %1.06. Şuralar yine aynı. Günlük veriyor bunu. Mesela 4800 yatırırsanız 4800'ün %1.06'sı geri geliyor. Ama bir ay sonra çekebiliyorsunuz. Yani 15. gün elmasa ihtiyacım var. Çekeyim yok. Bu yüzden ben günlük koyuyorum. 4800 koyuyorum. 5100 falan alıyorum. Öyle bir şeydir herhalde. Günlük artıyor yani. Siz de bu özelliği kullanın. Güzel yani. <laughs> Buradan videomuz bitti. Beni izleyen tüm ittifaklara, farklı eyaletteki ittifaktaki arkadaşlara, izleyen herkese selamlar. İttifaklarına selamlar. Eğer ittifaklar arası şey yapacağım. Röportaj tarzı bir şey yapacağım. Ha, ittifakını tanıtmak isteyen olursa, köyünü tanıtmak isteyen olanlar varsa yorumlarda benimle iletişime geçsin. Discord'dan açarız. Sesli sesli konuşuruz böyle. Köyünü de tanıtırız. Hatta köyünü tanıtmak için video çekip bana da atabilirsiniz. Buradan eklerim videoyu. O şekilde yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.